Sor soruları, işte uzmanları.
Evet sevgili seyirciler, bugün son programımızdayız. Bugüne kadar pek çok hastalık önleyici nedenden bahsettik. Biliyoruz ki dünyadaki en yaygın hastalıkların nedenleri sağlıksız diyetler, fiziksel aktivite azlığı, alkol kullanımı ve tütün kullanımı. Bunların üçünden bahsettik. Alkolden, sağlıksız diyetlerden ve fiziksel aktivite azlığından, ama en önemli nedenlerden birinden bahsedeceğiz bugün. Sigarayı bırakmak konusunda çok değerli bir uzmanımız var yanımızda. Emre Üstünuçar'la beraberiz. Emre Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, sigarayı bırakmak isteyenler sakın bu bölümü kaçırmayın. Çünkü sigaranın zararlarından bahsetmeyeceğiz bugün size, değil mi?
Hiç, hiç, hayır, asla.
<laughs>
Çok bilinen bir şey, aleni bir bilgi. 1930'larda çok sır gibi gizliydi. İnsanlar duyduğunda şaşırıyorlardı. Ama 2012'de artık 5 yaşında çocuklar bile biliyor. Konuşacağımız şey o değil.
Değil mi?
Hayır.
Hatta en fazla sigaranın zararlarını bilen meslek grubu, en fazla sigara içen meslek grubu olarak ortaya çıkmış. Bu da doktorlar sanıyorum.
İronik bir paradoks değil mi? Çok ciddi bir paradoks. En iyi bilen meslek, en çok sigara içen meslek. Aslında şunu kanıtlıyorlar. Sigaranın zararlarını bilmek bırakmaya yetmiyor.
<laughs> Gerçekten.
Zararları başka bir konu, bırakmak başka bir konu.
Zaten zararlarını bilmek sigarayı bırakmaya yetseydi eğer, üzerinde kocaman puntolarla yazan uyarılar bizi sigaradan uzak tutmaya yeterdi. Fakat ne yazık ki bu böyle olmuyor.
Aynen öyle.
Peki nedir sigara içme nedenimiz? Bu illet diyorum ne yazık ki sigaraya, çünkü hiçbir faydası yok sağlığımız üzerine. Eskiden eski sigara reklamlarını görme şansım oldu bazı kongrelerde. Doktorların tavsiyesiyle işte bu markayı için diye <laughs> reklamlar geçerken.
Maalesef, maalesef. Aynen öyle, aynen öyle. Çok üzücü. 1960'larda bir sigara markasının çok sinsi bir çalışması o. Hekimlere kendilerini önerttirmek.
Hemşireler de doktorun sigarasını yakıyor hatta.
Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs>
Yani niye içiyoruz? Çünkü o kanser çubuğunun belli konularda işimize yaradığını sanıyoruz. Doğduğumuz günden 12 yaşına gelene kadar 150 bin kere beynimiz yıkanıyor. Zannediyoruz ki havalıdır, konsantrasyona yardım eder, içmezsem düşünemem, içmezsem rahatlayamam, sakinleştiriyor, can sıkıntımı arkadaşlık ediyor, yemeği tamamlıyor, sohbeti taçlandırıyor gibi çok yanlış inancımız var.
Evet.
Ve bu yanlış inançlardan dolayı içmeye devam ediyoruz. Bunları kırmazsak, bunları fark etmezsek, bu bakış açısını düzeltmezsek ömür boyu da içmeye devam ederiz. Dolayısıyla bir insanın kendini öldürmesine rağmen neden içtiğini anlamayanlar aynısını yaşamak zorunda kalırlar. Neden içiyor hala anlamadım ama ben de içiyorum ve onun neden içtiğini anlamıyorsam ben de ömür boyu içmek zorunda kalacağım demektir aslında. Neden içtiğimizi anlamak zorundayız.
Evet. Sigarayı bırakamıyorsak bizim iradesiz olduğumuzu mu gösterir?
Hiç. Hayır, tam tersi. İradesi güçlü insanlar sigara tuzağına daha derin düşerler. Sorun irade zayıflığı değildir, irade çatışmasıdır.
Gece saat 9.30-10'da sigaramız bitse, 200 metre ötede açık bakkal olsa, telefonunu bulamasak yürür müsünüz diye soruyorum seminerlerimde. Neredeyse herkes diyor ki yürürüm. Hiç iradesi zayıf.
Müthiş bir motivasyon ve irade göstergesi değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. İçmeye devam etmek irade ister. Kendi kendini yavaş yavaş öldürmeye devam etmek irade ister. Sorun irade zayıflığı değil, sorun içme isteğinden kurtulamıyor olmak. Bu işi burada bitiremiyoruz denir ya, bunu nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. İnsanlar bırakırken paketi elinden atıyor ama paketi buradan nasıl atacağını bilmiyor. Sorun buradan atmak değil, buradan atmak. Onu öğrenmeliyiz.
Sigarayı bırakmak için aslında pek çok yöntem var.
Var, var, var.
Kullanılan haplar var, hipnoz yöntemi var, akupunkturla sigarayı bırakma var. Fakat sizin kullandığınız yöntem gerçekten insan psikolojisine en yakın olan, insanın sigara içme motivasyonlarını en derinden anlayan yöntem bence. Benim şahsi görüşüm. Siz bu konuda bu yöntemi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tek sebebi var galiba, yöntemi bulan kişinin 33 sene günde ortalama 4-5 paket sigara içmesi ve galiba hiçbir şey kaçırmıyor içmeyen ama içene yardım etme konusunda donanımsız, doğru.
İçmeyen anlamaz değil mi?
Yani 33 sene günde 5 paket sigara içmek demek benim tanıdığım sigara çukurunda en derine düşmüş insandı yöntemi bulan kişi. Başarısı da tamamen oradan geliyor. Yani zararlarını anlatmak, dezavantajlarını anlatmak değil de nasıl mutlu bir içmeyen olabiliriz? Nasıl özgür hissedebiliriz? Nasıl canım çekmez artık? İçeni görüyorum, canım çekmiyor. Yemek yiyorum, aklıma bile gelmiyor. Strese giriyorum, hiç ihtiyaç duymuyorum. Bunu başarmak önemli. Bunu başarmanın da tek yolu var. Dediğim gibi bu işin burada nasıl biteceğini öğrenmek.
Size kararlı insanlar mı gelmeli? Gerçekten ben kesinlikle sigarayı bırakmak istiyorum, bu konuda çok kararlıyım ve en kısa sürede başarabilirim diyenler mi? Yoksa birazcık böyle zararlı, uzaklaşsam iyi olur desek de yeterli mi?
Her gelenin bize bir şüphesi vardır hala. Ben zaten bu işi burada bitirdim diyene de çok yardım edecek bir şeyimiz yok.
Ve gerçekten istiyor muyum?
Bize ihtiyaç yok orada.
O da herhalde sorgulanıyor insanın içinde değil mi? Birazcık korkutucu bir süreç çünkü sigaradan ayrılma süreci de.
Evet, çok doğru bu. İstiyor muyum değil de bırakmayı, sigarasız hayata hazır hissetmiyorum. Onun yerine ne koyacağım, kilo alacak mıyım, özleyecek miyim, onsuz hayat nasıl geçecek, hayattan keyif alacak mıyım? Bunları bilmediğimiz için devamlı bırakmayı erteliyoruz. O yüzden bize gelenlerin 4'te 3'ü bacakları titreyerek gelir kaba tabirle. Doğaldır da. Çünkü bunca yıllık tırnak içindeki arkadaşından ayrılıp yas tutacağını sanıyordur.
Evet.
Ama hiç de öyle olmadığını görür. 6 saatlik bir seansta ayakları titreyerek gelen insanlar kaba tabirle bulutların üstünde çıkarlar oradan. 6 saatte böyle bir değişim yaratmak için o psikolojik bağımlılığı bitiririz. Kısacası sorunuza cevap hayır, illa kararımı verdim, kesin bırakacağım demek gerekmiyor. Ya bıraksam iyi olur ama hazır değilim, emin değilim. Bu da bizim için yeterli.
Yani bu noktaya geldiğinde mutlaka o kapıdan girmeyi bir denemeli insan o zaman değil mi?
Kaybedecek hiçbir şey yok ki, düşünsenize.
<laughs>
Başına gelecek en kötü şey seminerden çıkacak, içmeye devam edecek.
Evet.
Bazen diyorlar ki başarısızlıktan korkuyorum. Diyorum ki denemediğin sürece zaten başarısızsın.
Korktuğun şeyi zaten yaşıyorsun.
En azından kazanma şansın var, başarma şansın var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok daha sağlıklı bir hayata adım atma şansın var.
Aynen öyle.
Herhalde bunu da kimse inkar edemez.
Kaybedecek hiçbir şeyleri yok, kazanacak çok şeyleri var. Tek yapacakları şey denemek, değil mi?
Peki 6 saatlik bir seanstan bahsettik. Bu 6 saat bir günde gerçekleşen bir seans mı?
Bir günde sabah 10 gibi başlar, 4 gibi biter. Saatte bir sigara arası veririz.
<laughs> Sıkmadan insanları.
Bu sigara içicileri için önemlidir. Çünkü konsantrasyonları düşsün istemeyiz. Bir de anlattıklarımızı fark ettirebilmek için belli özel noktalarda çıkıp bir sigara içmelerini isteriz. Yani içerken bırakırlar aslında. Günde ortalama 4-5 tane de sigara içerler seminer günü. Ta ki bizimle burada bittikten ve son sigaralarını içecek noktaya geldikleri zaman son sigaralarını bizimle içerler. Orada bir karar anıdır o. Bir ritüel şeklinde onu yaparız. Ondan sonra da bir kısa derin rahatlama yaparız. O bölümde bilinçaltına yöneliktir. Günü böyle bir derin rahatlama seansıyla tamamlarız. Dediğim gibi oradan çıkarken bizim için başarı kriteri şudur. Bir daha içmek istemiyorum. Ben de bu yöntemle bıraktım. Ben de eski bir sigara içicisiyim.
Öyle mi? Siz kaç sene kullandınız?
Tabii o yüzden 14-15 sene günde ortalama bir paket. Gurur duymuyorum ama bu tek işime yaradı.
Evet.
Şu an içenlere hani yardım edebiliyorum bu yöntemi uygulayarak.
Gerçekten çok güzel. O zaman geldiğinde insanlar bu seansa katıldığında hem güzel, keyifli bir gün geçiriyorlar. Hem mahrum kalmıyorlar o sırada.
Hiç zararlarını dinlemiyorlar. Sigaralarını içme...
<laughs> Sigarayı içmeye devam ediyorlar.
Doğru, aynen öyle. Aynen öyle.
Ve günün sonunda sağlıklı bireyler olarak, en azından bu hayata adım atan bireyler olarak oradan dışarıya adım atmış oluyorlar.
Doğru. Bu benim keşfettiğim bir yöntem değil. 30 yıldır var. 60'a yakın ülkede var. 11 milyona yakın insana yardım etti. Ben sadece Türkiye'deki uygulayıcı terapistlerden birisiyim. Çünkü dinlediği zaman insanlar bana hiçbir ilaç içirtmeyecek, hiç zararlarını anlatmayacak, hiçbir makineye bağlamayacak. Ben sadece bir şey dinleyeceğim ve bir daha içmeyeceğim, öyle mi? Diye böyle bir soru işareti olur insanların zihninde. Aynen öyle.
Bu yöntemden özellikle bu bölümümüzde de bahsetmek istedik. Çünkü hamile bayanlarda da farklı yöntemler kullanmak her zaman mümkün olmuyor. İlaçlara karşı çok hassasız. Farklı yöntemler zarar verebiliyor bebeğimize. Ama bir yandan bebeğe en çok zarar veren şeylerden bir tanesi de sigara içiciliği ne yazık ki.
O duman. Doğru, doğru.
Bu yöntem o zaman hamile bayanların, en azından plansız hamile kalanların <laughs> ve o sırada sigara içiyorsa bundan kurtulmak için onlara çok yardımcı olabilecek bir yöntem diye düşünüyorum.
Tabii hiçbir yan etkisi yok. Sadece bir şey dinliyorlar. Hiç zararlarını da dinlemedikleri için strese de girmeyecekler ekstra bizi dinlerken.
Evet.
Dolayısıyla özellikle hamile bayanlar için çok Lüks diyebileceğimiz, hiçbir zararı yan etkisi olmayan bir metot, bir yöntem bu, doğru.
Evet.
Bu arada hani hamile kalındığı zaman sigara içmeye bazen devam edilebilmesi, çevrede insanlar böyle bazen tepki gösterirler. Ama orada yapmamız gereken şey tepki göstermekten ziyade nasıl içilmeyeceği konusunda yardım etmeye çalışmak. O yüzden hani çevresinde hamile içen insanlar varsa sevdiklerinden de rica etmiş olalım. Baskı kurmak ya da tepki göstermek yerine yardım etmeyi bilmeleri, öğrenmeleri gerek. Aslında onun için bir kitap yazmıştım ben, Sigara Sevdiklerinizi Öldürmeden diye.
Aha.
Orada bundan bahsetmiştim. Çünkü sigara içmeyenler içen tanıdıklarına nasıl yaklaşacaklarını maalesef pek bilmiyorlar.
Kınamaya doğru gidebiliyor.
Kötü kokuyor, aşağılıyorlar, korkutmaya çalışıyorlar, duygu sömürüsü yapıyorlar. Maalesef hiçbiri işe yaramaz. Nasıl yardım edeceğimizi de bilmiyoruz. Çok donanımsızız. Çok hayatın içinde bir konu ama çok donanımsız olduğumuz bir konu.
Hı hı. Evet. Peki bir şey daha sormak istiyorum. Neden sigarayı bırakmak bu kadar zor?
Değil, İnanın zor değil. Sigarayı bırakmak çok kolay. Fakat yanlış şeyler yaptığımız için çok zorlanıyoruz. Sigarayı bırakmayı zorlaştıran o kadar çok hata yapıyoruz ki. Mesela sigarayı sırf özel bir gün diye bırakıyoruz.
Hı hı.
Yılbaşında ya da doğum gününde ya da evlilik yıl dönümümüzde. Ama günün özel olması sigarayı bırakmayı sağlamıyor. Eğer sigarayı doğru bırakırsak o gün zaten özel oluyor.
Evet. <laughs>
Ama biz sadece özel bir gün diye paket atarsak paketi elden atmış oluyoruz, buradan değil.
Hı hı.
Dolayısıyla gün özel diye sigara bırakılmaz. Yılbaşı gecesi sigara bırakılmaz. Dünyanın her yerinde milyonlarca insanı görürsünüz. Ağlayarak sonuncuyu söndürür. 2 Ocak sabahına kadar. Çünkü burada bitirmemiştir.
Doğru.
Onun dışında sigarayı azaltmaya çalışırlar maalesef.
Hı, evet, onu da soracaktım.
Büyük hatadır azaltmak. Azaltmak irade gücü ister. Bırakmak istemez ama azaltmak ister. Çünkü azaltırsanız sigaraların kıymeti artar. Çünkü sigaraların arasındaki süre uzar. Ve bir sonraki sigara dünyanın merkezine dönüşür. Normalde 8-10 tane içerken 2-3'e düşürürseniz eğer her bir tanesi çok özele dönüşür. Psikolojik bağımlılık artar ve hep de geri dönülür. Ölümcül rejim yapanların daha fazla kiloyla geri dönmesi gibi genelde galiba belki de.
Evet, çok doğru.
Çünkü kıymeti artıyor o yemeklerin ölümcül rejim döneminde belki de, değil mi?
Evet, evet.
Sigarada da aynısı geçerli. Yo-yo etkisi diyoruz buna biz. Azaltma deneyimi hep artarak geri dönmeye sebep olur. Ya da sigarayı başkası için bırakmak. Aslında hiç bırakmak istemiyorum ama çok baskı var. Bırakmam lazım. Başkası için bırakınca büyük bir fedakarlık yapıyorum duygusu yaşıyoruz. Yine sigaranın kıymeti artıyor. Dolayısıyla hep yanlış labirentin içinde yanlış sokaklara sapıyoruz. Elimizde yanlış harita var. Çıkış yolunu bilmediğimiz için. Sonra da sanıyoruz ki bırakmak çok zor. İnanın çok zor değil. Bırakmak çok kolay. Herkes bırakabilir. Ben daha bırakamayacak bir tiryakiyle tanışmadım. Aşağı yukarı 7 senedir binlerce insanla çalıştım.
15 yaşında içenler, 79 yaşında içenler, günde 2-3 adet içen, 4-5 paket içen herkes bırakabilir ama doğru yolun gösterilmesi lazım. Aksi takdirde zor sanıyoruz ama değil.
Çok doğru. Şaşırıyoruz da bazen hiç beklemediğimiz insanlar bıraktığında.
Tabii.
Sigara içen insanlar arkadaşlarını bırakma konusunda da çok fazla desteklemiyorlar sanırım. Çünkü hep yandaş arıyorlar kendilerine.
Çok üzücü, çok üzücü.
Bu da birazcık üzücü ama maalesef psikolojikte bir gerçek.
Çok üzücü.
Bu bağımlılığın ne kadarı psikolojiktir, ne kadarı fizyolojik?
Çok şaşıracak belki dinleyen sigara içiciler bizi ama %5'i fizyolojik, %95'i zihinseldir.
Yani o nikotin bağımlılığı diyerek büyüttüğümüz şey sadece %5.
Hiç gözlerini büyütmesinler. 3 gün sürer. Hiçbir fiziksel ağrı sancısızı yaratmaz. Asıl sorun yemek sonrasında sigara içmeyerek bir şeyden vazgeçtiğini zannetmek. Güzel bir kahvenin, çayın yanında sigara içmeyerek bir şeyden mahrum kaldığını zannetmek.
Bir de öyle anlar vardır değil mi? Kahve içerken, akşam arkadaşlarla yemek yerken, alkol alırken mutlaka olmazsa olmazdır.
Evet, evet, evet. Bunlar tipik birer Pavlov anlarıdır, şartlı refleks anlarıdır.
Hı hı.
Canımız istediği için değil de sırf çağrışım yaptığı için fark etmeden bile yakarız çoğunda. Ama hepsinin kontrolü çok basit aslında. Hepsi çok kolay. Tek çözümü var. Burada bitirerek içmek istemiyor olmak. Çünkü içmek istemiyorsam içmemek için irade gücüne ihtiyaç kalmıyor.
Hı hı.
Ama içmek istiyorsam irade gücü bırakmayı zorlaştırıyor. Çünkü sigaranın kıymetini arttırıyor.
Evet.
Çözüm irade gücüyle çabalamak değil, burada bu işi nasıl bitireceğimizi öğrenmek. Bunu yapınca çok kolay. Aksi takdirde çok zor. Demin dediğiniz de çok doğru. İçenler birbirine hayatı kaba tabirle zindan ediyorlar. Böyle yengeç sepetindeki yengeçlerin birbirini aşağı çekmesi gibi bırakmaya çalışana yak bir taneden bir şey olmaz, hadi seneye birlikte bırakırız.
Bir şey olmaz diyerek. <laughs>
Üzücü, hani kara mizah bir durum aslında ama çok yaşanıyor.
Evet, çok doğru. O zaman hiç üşenmeyelim. Mutlaka artık hani bugün karar verip gerçekten hala bırakmadıysak, hala kurtulmadıysak mutlaka deneyelim en azından.
Denemeye karar verelim.
Kaybedeceğimiz hiçbir şey yok dediğiniz gibi.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Gitmek başarmanın yarısıdır. Oradan çıkmak da başarmanı sağlıyor gibi gözüküyor. <laughs>
Gelsinler, kalanını birlikte yapıyoruz. Tek beklentimiz o.
Evet, gayet güzel. Peki bu seminerlerin zamanlaması nasıl?
Hafta içi çarşamba günleri ve hafta sonları cumartesi pazar olmak üzere haftanın 3-4 günü yaz boyunca da bütün sene devam ediyor seanslar.
Harika.
Kendilerine uyan bir tarihte gelebilirler.
Evet, o zaman hiç strese girmeden mutlaka bir hafta sonu en azından uğrasınlar diyoruz.
Çok seviniriz.
Ben verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Umuyoruz ki bir sürü insanı bu sayede sigara alışkanlığından da kurtarmış oluruz.
Çok seviniriz. Çok mersi.
<laughs>